Ne oldu?
Hastayı kontrole geldim.
Akşamki doktor nerede?
O bugün izinli.
Devren.
Devren bayıldı. Tut. Tut kaldıralım Devren'i. Devren bayıldı. Çöz şunu çöz çabuk. Çabuk giy şunu. Haplar işe yaramış ha?
O ne biçim hap lan? Neredeyse ölüyordum. Daha hafif yok muydu?
Bana bak. Sakın açık verme ha. Sakin ol.
Sen kendine bak.
Hadi çıkalım. Hadi hadi hadi. Arabayı kapının önüne çek.
Kaldır kızım bunları. Kahve getir bize.
Baş üstüne efendim.
Söylemeyin.
Oh, çok şükür.
Verseydin sesini duysaydım Tarık'ın.
Dokunma o telefona.
Tamam. Adrese görüşürüz. Dikkat et. Çıkmamız lazım efendim.
Niye konuşturmadın beni Zahit?
Suç ortağı olma diye. Birazdan göreceksin oğlunu. Hadi kalk. Hadi hadi hadi.
Ece hani anne sizi dışarı kahvaltıya götüreceğim diyordu ya. Meğerse babamın eviymiş. Biz de sanıyorduk Boğaz'ın orada filan.
Serseri.
Allah Allah. Benim evim Boğaz'dan neyi eksik hocam?
Manzarası.
Sen kurban ol benim evim manzarasına. Boğaz'dan güzel yemin ediyorum.
Niye? Nereye görüyor ki?
Aslan oğlumu görüyor, güzel kızımı görüyor. Bir de dünyanın en güzel kadınını görüyor.
Vallahi ben bu lafın üzerine böyle bir bardak daha çay doldururum Ali Bey.
Hak ettim değil mi Hamiyet?
Vallahi hak ettiniz.
Peki bana çay yok mu?
Sana çay yok küçük bey. Haydi servisin gelecek, geç kalıyorsun. Haydi bakalım. Ben Ece'yi alayım artık, gidelim mi?
Yok alma sen onu. Ben zaten birazdan geleceğim, getir.
Ha öyle mi? İyi tamam. O zaman siz keyfinize bakın. Ben Memocan'ı da hazırlarım.
Ha Hamiyet şey diyeceğim. Keyif demişken Maho'yla sinema keyfiniz nasıl geçti?
İspirkalara gelesice, kopçaları kopasıca inşallah. Ben de burada yiyoruz.
Anladım.
Gel Memo Can.
Dur Ahmet abla.
Ah, hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Sen yemezsen ben de senin kalan hayvanını yerim, ne yapayım?
Bitmiş kurt.
Bitti. Al kızım. Hı. Kızım. Ne oldu, konuştun mu?
Konuştum konuştum. Asayiş Berkemal'miş. Bir saat sonra çıksam yeter.
Tamam. Bir çay daha koyayım o zaman.
Olur vallahi.
Hadi.
Olur, süper olur. Bakalım ne varmış. Ali haber yapmışlar sizi.
Bir sürü gazeteci vardı, yapmışlardır.
Ay çok güzel ya. Ali bu ne?
Ne sevgilim?
Ne zaman gerçekten sana haksızlık ettiğimi düşünmeye başlasam beni yanıltıyorsun ya, bravo sana.
Ne oldu ya?
Ya bırak.
Ya Sinem, ne oldu? Ne oluyor ya?
Bu gecenin yıldızı Ali Bey.
Allah. İyi akşamlar. Hay Allah kahretsin ya.
Tarık! Oğlum! Tarık oğlum, yavrum benim. Kurtuldun, kurtuldun oğlum, kurtuldun. Canım benim.
Aa, ne haber şampiyon?
Niye açmıyorsun kızım telefonu? Sabahtan beri arıyorum seni. Hayır açmayacaksan niye taşıyorsun o aleti?
Ne oluyor ya?
Yok bir şey. Mari. Dün sana verdiğim dosyalar ne oldu?
<clears throat> Bir üzerinden geçeceğim, ondan sonra size vereceğim.
Ha, yalap şap bir şeyler karaladım, bir alta benzemedi diyorsun.
Yok, ben
Niye boş oturuyorsun o zaman?
başım biraz ağrıyor da.
Başın çatlasa da o dosyalar bir saat içinde odamda olacak küçük hanım.